Maalesef oynuyor.
Gelelim maça. Evet.
Maça dönelim hocam.
E, Beşiktaş şöyle e, sezon başı itibariyle yazlıkta da İstanbul'da da herkes Anadolu'da da konuşulan iki kulüp var.
Beşiktaş'ı nasıl buldun?
Galatasaray Fenerbahçe yarışı. Sorular hep böyle. Ben de buna çok anlam veremiyorum. Gerçekten veremiyorum. Evet, kağıt üzerinde doğru. Bir de futbolun gerçekleri var. Hatırlarsan dünkü yayında veya iki gün önceki yayında Beşiktaş'ın deplasman oyunları ciddi rakiplerinden daha iyi diye düşünüyordum.
Hı hı. Kayseri Galatasaray maçında söylediniz onu.
Evet.
Evet.
Ama içeride de daha rahat kazanabilmesi için mutlaka kadro genişliğine ihtiyaç var.
Son.
Dün Beşiktaş'ın kadrosunu koyduğumuz zaman özellikle yerli statüsünde problemler var.
Evet. Diğerlerine göre daha sıkıntı.
Şimdi e, Beşiktaş'ın göreceğiz, hep birlikte göreceğiz bunu. Fener Galatasaray'da dahil olmak üzere özellikle Trabzon ve Beşiktaş'ın on beş Eylül'e kadar en az üç dört oyuncu, önemli oyuncu alacağını düşünüyorum. Ekonomik olarak şöyle düşünüyor olabilirler. Premier Lig'den, işte yurt dışındaki liglerden hani düşünülmeyen oyunculara gidilebilir belki ve önemli oyuncular da gelebilir. Ama Beşiktaş'ın evet, evet serbest kalacak çok oyuncu olacak.
Oxlade-Chamberlain geldi mesela. Serbest bıraktı Liverpool. Beşiktaş anlaştı.
İşte e, ben şampiyonluk yarışında işte iki takım derken ben arkadaşlarımla konuşurken Beşiktaş'ı geçen yıldan beri izliyorum. Beşiktaş iki üç rötuşla şampiyonluğun en az Fener Galatasaray kadar şansı olacağını düşünenlerden. sıfır sıfır giden Neftçi maçını da izledim. Bir yedi sekiz dakika sallandılar, sonra acayip force ettiler maçı. Bugün de baktım bir kırk dakikada iki tane böyle e, tehlikeli atak Muleka ile yaratmaya çalıştılar ama
Evet, evet. Gedson yine onları sürdü.
ilginçtir. Alparslan Hoca çok çok ilginçtir. Yani Salih Dursun'u santrfor oynattı. İki buçuk ayda ne oldu bilmiyorum Salih'le ilgili. Santrfor oldu. Belki bunu taktik olarak hücum pres için mi yaptı onu bilmiyorum.
Yok.
Yani Salih ne oynamaz dersen oyunun son bölümleri dışında mağlupken santrfor oynamaz diye düşünüyorum ben. Veya sağ açık oynamaz diye. Fakat o da herhalde hocasının beklentisi hücum presi anlamındaydı. Ama Karagümrük'ün ve özellikle Süleyman Bey'in çok transfer politikaları, çok sirkülasyon yapan bir kulüp, isabetli de yapıyorlar.
Bir de yokluk.
yüzde elli falan iyi oyuncular buluyorlar. Ama çekirge misali olursunuz. bir, iki, üç denk getiremezsin, küme düşersin, hiç haberin olmaz. İlk kırk dakika Beşiktaş sabırlı pas yaparak ama hani deriz ya bedava benzin yaktı. Hep kendi aralarında bir üçgen kurdular. Necip sol stoperle birlikte. Aralarında şey giriyor. E, Amir
Amir Hacı Ahmetoviç.
Hacı Ahmetoviç. Gedson da rakibin sağ içinin önünde kalıyor. Aynı şekilde Salih de kalıyor. Dolayısıyla öne doğru hazırlık olarak gidemiyorsunuz. Gitseniz dahi yavaş gidiyorsunuz. Bu da rakibin, rakibinize yarar.
Beşiktaş'ın bugün yaptığı en iyi şey pozisyon hemen hemen vermedi. Bu önemlidir. Her ne olursa olsun zayıf da rakiple oynasanız da bir pozisyonlar falan verirsiniz. Fakat kırktan sonraki kırkla kırk beş artı üçteki o sekiz dakikalık bölümde ikinci yarının mesajını verdi Beşiktaş. Dönen topları çabuk alıp çabuk kanatlara taşıyıp çabuk pozisyonlar üretmeye çalışırken
Masuaku'yu özellikle değil mi? Çok soktular orada devreye.
evet, ben bu sene Beşiktaş adına Rozier'in müthiş bir sezon geçireceğini düşünüyorum. Sezon başından beri dikkatli izliyorum. Bunun sebebinde dün anlattığımız yönetmek var ya antrenör, Şenol Hoca ile ilgili. İki tane beki arkalı önlü oynatıyor. Aslında ikisi de hücumcu bek bunların. Tabii ki kadroda henüz daha şey olmadığı için, e, oturmadığı için veya transferde de problem olduğu için. Örneğin Beşiktaş geçen sene devre arası iyi transferler yaptı. Bugün banko oynayan Amir Hacı, Hacı Ahmetoviç, Abubakar gibi oyuncuları aldılar.
Hacı Ahmet Hoca. Koli. Değil mi? Koli de devre.
Aynı şekilde Kolli'da. Diğer sağ stoper niye oynamıyor? Yedek mi? Değil değil mi?
İki, sonda girdi. Herhalde bir problemi var. Amartey'i söylüyorsunuz.
Yalnız o da şöyle fena fena da değil, onu da söyleyeyim sana yani.
Sonradan oyuna girdi. Kaç? seksen sekizde girdi.
Acaba yerliye takıldı mı oyuncu? Bir, iki, üç, dört, evet ilginçtir.
Yo, dört tane.
Bir kere Beşiktaş'ın orta sahası Salih'in gelişiminden sonra, yani gelişimi, gelişi değil, gelişiminden sonra tam dört üç oynayan bir takım ve taviz de vermiyor bundan. Ta ki Semih'i oyuna sokup oyunun sonunda niye yaptı onu? Beraberlik yetmiyor diyor ama tehlike görmedi rakipten.
Evet, tehdit görmedi.
Tehdit görmedi. Direkt dört dört ikiye döndü. Rebic'in de zamanla iş yapacağını gördük. Bireysel yetenekleri olan zaten Milanlı bir oyuncu.
Evet.
Ee, tabii ki Cenk gibi önemli bir silahı da riski.
Tabii daha yeni döndü.
Bu şartlarla ikinci yarı beş sıfır biter. Bu statta, bu atmosferde, bu nemde ölü toprağı gibi bir kırk dakikadan sonra e, aşağı yukarı kırk yedi, kırk beş, yedi daha elli iki, elli sekiz dakikada bu kadar pozisyona girersin.
İki tane direk var.
Penaltı kaçtı, iki direk var, altı pastan vuruyor, gidiyor.
Penaltı kaçtı.
Yani şu var, mesela basketbolda hep son saniyeyi falan beklersin. Burada da seksen üç gol kaçırıyorlar, geliyorlar, tehdit yok. seksen dört geliyor, kaçırıyorlar, dönüyor. Hani geliyorum der ya, hep futbol ağzıyla diyelim ki bu sıcağa kar dayanmaz, gelecek yani.
Evet, evet. Bir yerde geliyor.
Abubakar çıkıyor, vuruyor kafayı, direkten dönüyor, rakibinden çarp dönüyor, penaltı kaçıyor. Yani Beşiktaş bugün ikinci yarıda girebileceği her pozisyona girdi bu şartlarda. Ee, yine söylüyorum, Beşiktaş'ın özellikle kadro yapılanmasının transferde biraz daha e, doğru ve agresif olursa, mesela son değişiklik oldu. Semih'i soktu oyuna.
Hı hı.
Biraz da mesaj da o Şenol Hoca için. Tabii ki maçı kurtarmak için risk aldı belki ama
Semih'i daha önce soktu hocam. Son Onana ile Amartey'i aldı seksen sekiz.
hayır, hayır, hayır şey diyorum, Semih'i soktuğu zaman hani elimdeki mevcut bu mesajıydı biraz da.
Savunmak için. Ha, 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 evet. Evet, evet, evet. Hı hı.
Onu da söyleyeyim.
Kullanabileceğin.
Kaldı ki gol de yapardı, o da ayrı konu. Ama özellikle maçın sonuna doğru oyunun temposunu arttırınca, topun hızını da arttırınca Beşiktaş bu şartlarda artık Karagümrük'le arasında bu kez fizik çıktı.
Çok ağır var.
Kaldı ki hafta içi maç yaptılar deplasmanda, tempolu maç oynuyorsunuz. Ondan gelip de ve bir yorgun başlayıp sonra vitesi yükseltince deplasmanda iyi oyunları zaten ondan oluyor Beşiktaş'ın. bir sıfır geriden çok döndüğü maçlar olmuştur Beşiktaş'ın. Tempoyu gittikçe yükseltiyor. Neden? Bir kere bir tek İstiklal, İstiklal Marşı'nda duran bir oyuncusu var Türkiye'de.
Yes.
Gerson Fernandes. Yani hakikaten onunla ilgili hatırlarsan daha gol atmamışken ya daha çok gol atması gerekiyor diye düşünüyordum ben.
Evet, evet. Söyle, en büyük eksiği demiştin.
Ama şu atar ama diyor. Ama şöyle mesela Kerem Galatasaraylı. Golcülük nasıl biliyor musun gol? Ben de atamıyordum üç beş maç veya başladığım zaman. Ama bir atmaya başlıyorsun abi. Ne oluyor biliyor musun? Çorap söküğü gibi derler ya, pat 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 atmaya başlıyorsun. Gedson da bu, bu tip. Attıkça rahatlıyor. Kaldı ki bugün rahat oyuncu vuruş yapmadı. Yani
Tabii bastı orada Lawrence topa yani.
bas, evet geldi, e, golü yaptı.
Ona rağmen vurdu.
Gedson'la bir kere kafadan on iki kişi oynuyorsun abi rakiplerine göre. Koşu mesafesi, faul alışı, kontratakları kesişi. Salih de özellikle Nefçi'deki araya oynadığı pasları falan düşündüğümüz zaman birazcık şu var yalnız.
Muazzam oyun.
Yetenekli bir oyuncu Amir. Özellikle de oyunun yönünü değiştirmede önemli işler yapıyor. Ve mesela İsmail Kartal Konya'da olsaydı bugün ilk alacağı oyuncu Amir, Amir'di. Çok beğenir İsmail Kartal onu. Daha önce çalıştığı için. O yüzden de ben acaba İsmail Kartal niçin bu kadar bunu beğeniyor diye düşünüyordum. Hakikaten de lider ruhlu bir oyuncu. Oyun karakteri iyi. Aman aman bir oyuncu olmasa da
Evet. Soğukkanlı.
aralarına giriyor, alıyor, soğukkanlı. Ee, fakat dört iki üç bire dönecekse yarın bir gün bunu yapabilecek bir oyuncusu yok. Hmm. Yani Taliscalı Beşiktaş'ı düşündüğümüz zaman şu anda mevcut kadroda maksimum Gedson'u kullanıyor ilginç bir şekilde. O da çok nadir. Ama Şenol Hoca diyor ki ben dört üç oynayacağım diyor. Ve bunda da ısrar ediyor.